Bir Gökis Happy Life video günlüğüne tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Koca gün geldi çattı. Bugün karavanımızı teslim almaya geldik. Bütün işlemlerimizi hallettik. Her şey konuşuldu, bitti. Borcumuz, harcımız, hiçbir şeyimiz kalmadı ve karavanımızı teslim almaya geldik. Şimdi zaten içinde bulunuyorum. Ben şöyle bir kısa size, zaten artık bol bol göreceksiniz. İşte sinekliklerimiz takıldı, normal koruma perdelerimiz takıldı, bu arkaya perde takıldı. İşte verniği falan. Yani artık dediğim gibi teslim alma günü. LED'lerimiz, ışıklarımız, şöyle göstereyim. İşte buzdolabımız, televizyonumuz. Yani artık her şey bitti. Şöyle kabaca bir temizlik yapılmış tabii. Ama biz de kendimiz de temizleyeceğiz. İşte temizlettireceğiz. Çünkü ön taraflar falan bayağı bir toz içinde. Ama artık her şeyimiz tamam yani. Ocağımız, işte ışıklarımız böyle tek tek buradan açıp kapatacağız her şeyi. Şöyle kapatayım hatta, ceyran harcamayalım. Böyle tek led yandığı zaman da böyle. Yani çok güzel oldu. Her şey çok istediğimiz gibi içimize sinerek oldu. Memnunuz, her şeyden memnunuz. Şimdi ben gideyim. Tabii emeği geçen herkesten şöyle bizim de reklamımızı yapan arkadaşlar. Var mı bir isim? Reklamınızı yapayım sizin.
Design Art Reklam.
Ne?
Design Art Reklam.
Design Art Reklam arkadaşlar, Çanakkale'de Duygu ve eşi çekim yapıyorsunuz, röportaj yapıyorlar, işte video yapıyorsunuz. Yani buradan size şey söyleyeyim, Design Art Reklam Çanakkale arkadaşlar. Şimdi gideyim şöyle bir baskın yapayım içeriye. Burası duman dumana. Alo! <laughs> Yakalıyorum şimdi sizi. Neredesiniz? Burada bir arkadaşımız var. Senin de emeğin geçti. Teşekkür ederiz her şey için. İsmin neydi?
Alihan.
Alihan. Sen de bayağı bir uğraştın herhalde karavandan.
Evet.
Emeğin var yani. Teşekkür ederiz her şey için. Çok sağ ol. Burada sırayla hepsi... Efendim? İnşallah, inşallah hep beraber. Evet, buraya gelelim bakalım burada kim var? Aa, şurada da bir telefonla konuşan. Senin de emeğin geçti mi bizim karavanımıza?
Çok geçti.
Hadi bakalım. Senin ismin neydi?
Tamer.
Tamer. Tamer, çok teşekkür ederiz her şey için. Sizlerle çalışmak gerçekten güzeldi yani. Çok memnun kaldık. İnşallah güzel anılar biriktirirken bu memnuniyetimiz hep devam eder. Orada kim var arkada? Uğur.
Uğur abi orada.
Saklanıyor değil mi?
Şu an saklandı.
Uğur Bey. Uğur Bey. Evet.
Buyurun buyurun.
Herhalde en çok emeği geçen arkadaşımız Uğur.
Teşekkür ederiz.
Yani bu arabamızın işte o süslemeleri olsun. Neydi o şeylerin adı?
Separatör.
Separatörler <laughs> olsun. Her şeyinden yani %90 diyelim mi?
Aynen.
Senin emeğin. Teşekkür ederiz Uğur.
Biz de teşekkür ederiz.
Yani gerçekten çok memnun kaldık.
Sizinle çalışmak
Yani İşten ziyade insan olarak sizi çok sevdik.
Çok teşekkür ederim.
Her zaman da görüşürüz inşallah.
Aynı şekilde sizlerle.
Artık yollarda dökülme mökülme olursa
Yok. Garanti.
<laughs> her şey garanti. Tekrar söylüyorum yani Çanakkale'de karavan firması Uğur ve arkadaşları olsun. Biz çok memnun kaldık. İnşallah herkese de bir tavsiye olur.
Teşekkür ederim. Biz de sizinle çalışmaktan memnunuz.
Hakkınızı helal edin.
Siz de.
<laughs> Helal olsun bizden yana.
Helal.
İçeriye gideyim bakayım. İçeride de bir baskın yapayım. Kim var?
Ben de soğudum.
Merhabalar. Çekim yapıyorum ama rahatsız olur musunuz abi?
Şimdi iş konuşuyoruz ama sonra şey.
Öyle mi? Ben şimdi kısaca o zaman kapatayım. Sonra tekrar görüşmek üzere. Evet Öykü Hanım. Gün geldi çattı. Sizi terk ediyoruz.
Çok üzgünüz.
Bana bol bol kahveler yaptın. Çaylar yaptın. Emek verdin. Emeğin için teşekkür ederiz. Bizimle çalışmak nasıldı?
Mükemmeldi. Çok keyif alarak çalıştık.
Değil mi? Gerçekten yani.
Gerçekten ben üzülüyorum gittikçe.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kahve arkadaşımı kaybediyorum.
Yani sağ olsun, dediğim gibi arkadaşları da çektim zaten. Yani biz cidden hani işten ziyade karavanın işte sağı solu yani insan olarak gerçekten sizi çok sevdik. Yani iyi ki de sizinle çalışmışız. Teşekkür ederiz her şey için. Öykü de telefon açtığınızda arkadaşlar Karavan 1 firmasına Öykü'yle direkt konuşuyorsunuz. Zaten benim sayfamda da var. Instagram'dan da bulabilirsiniz. Kara yani Türkçe yazılımımı Cara 1 olarak bulabilirsiniz. İletişime geçersiniz. İnşallah çok insanlara da vesile oluruz. Yani biz çok memnun kaldık her şeyden. Teşekkür ederiz. Şimdi kameramı çevireyim. Yıldız'ı da göstereyim. Yıldız'ı biliyorsunuz. O da ikidir, üçtür mü denk geliyor galiba. İkinci. Aynen o da bizim oraların kızı. O odunluk iskelesinin kızı. <laughs> Şöyle tekrar gideyim ben bir dışarıya. Yiğit'i de bulayım. Ondan sonra Cuma. Yiğit Bey. Yiğit Bey. Evet, Yiğit Bey de burada. Sizin yetkiniz ne ya? Kimsiniz kardeşim siz?
Ben burada işçiyim, ustayım.
<laughs> Evet Yiğit Bey, gidiyoruz. Arabamızı alıyoruz.
Güle güle, hayırlı uğurlu olsun. Güzel günlerde kullanın.
Nasıldı bizden çalışmak? Bizimle çalışmak nasıldı?
Vallahi harikaydı. İkinizi de çok seviyorum.
<laughs> Gerçekten öyleydi. Ben de arkadaşlarla da çektim. Yani karavandan ziyade gerçekten insan olarak sizi tanıdığımız için biz mutluyuz yani.
Biz de çok mutluyuz.
Her şey çok güzel geçti.
Güzel günleriniz olsun inşallah karavanda. Bizi hatırlayın bol bol.
İnşallah. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Arkada büyük patron bana silah tutuyor. Mecburen beni böyle <laughs> güzel konuşturuyor. Ben bir ara evden size yalnız çekiliyorum. <laughs> Ama gerçekten her şey için çok teşekkür ederiz. Erkan Bey siz mutlu musunuz?
Mutluyum. Evet, çok mutluyum. Teşekkür ederim Yiğit kardeşime.
Evet. Şimdi yolculuk nereye Erkan Bey?
Eve gidiyorum şimdi. Eve gidiyorum.
Eve.
Yarın arabanın muayenesi var. Muayenesini yaptıracağız. İşte bazı evraklar falan yapılması lazım. Onlar bittikten sonra Artık yollara düşebiliriz.
Evet. Keltoş yollarda. Arkadaşlar bu arada size şikayetim var.
Keltoş Firar'da.
Bu Erkan Bey arkadaş bana diyor ki karavancılar çekim yaparken konuşmuyor. Sen çok konuşuyorsun diyor bana. Kendisine bir kanal açmayı düşünüyormuş.
Evet.
Adı da şimdiden reklamınızı yapayım.
Niye? Korktun mu rakip olacağım diye?
Keltoş. Hiç vallahi. <laughs> Hiçbir şey.
Açacağım.
Senden bir cacık.
Arkadaşlar takip edin beni. Keltoş Firar'da.
Senden bir cacık olmaz. <laughs>
Keltoş Firar.
Gel.
Göreceğim, ben seni geçeceğim.
Hadi bakalım görüşürüz. Sakın eğer benim abonelerimden bir kişi giderse oraya.
Hiçbir videoma da etiketlemeyeceğim seni.
<laughs> Keltoş Bey, Keltoş Firar'da. Evet, şimdi kendime çevireyim. Nerede? Bu benim selfie'm. Evet arkadaşlar, bugün biz karavanımıza binip gidiyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Ben sizi çok seviyorum. Siz de beni seviyorsunuz. Hoşça kalın. Videoyu bitirmiştim arkadaşlar ama Mustafa yoktu. Mustafa'ya şimdi ben çeviriyorum. Doğal bir... <laughs> Evet, Mustafa Öykü'nün eşi. Anlat bakalım Mustafa, bizimle çalışmak nasıldı ve arabada neler yaptın?
Sizinle çalışmak çok keyifliydi. Arabanızda bütün güneş paneli, akü, elektrik sistemi, invertör hepsini yaptık. Aydınlatmalarını yaptık. Prizlerimizi çektik. Şu an her şey çalışır halde.
Aynen.
Siz bizden memnun kaldınız mı? Biz de onu merak ediyoruz.
Vallahi biz yani özellikle siz ikinizden şurada Yiğit hariç. <laughs> Şaka yapıyorum tabii. Yani gerçekten Öykü'yü zaten hani şimdi ben kadın olduğum için çok sevdim, bir kardeşim gibi. Her zaman da kapım açık size. Başımızın üstünde yeriniz var. Teşekkür ederiz. Emeğin geçti. Hakkını helal et.
Helal olsun.
Bu arada sen kendi bir dükkanda çalışıyorsun zaten.
Kendi dükkanımız.
Onun da adını verelim.
Evet, Ulusoy Elektrik.
Evet arkadaşlar.
Çanakkale'de Plaj Caddesi'nde.
Ne caddesi?
Plaj Caddesi.
Plaj Caddesi'nin arkadaşlar Ulusoy Elektrik. Mustafa'yı bulun, adımı verin.
Her zaman, her zaman.
<laughs> Yüzde falan. <laughs> Sağ ol, teşekkür ederim. Teşekkür ederim tekrardan.
Rica ederiz.
Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan videomu kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.